Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emircan. Sesim çok fazla ince geliyorsa ve kısık kusura bakmayın. Şu an saat gecenin 3 ama siz belki de bu video saat 6'sında ya da 7'sinde izleyeceksiniz. Yani aniden bir kalktım yani. Aniden kalktığım için yani annem de şu an babam, annem babam şu an uyuyor. O yüzden ben de rahat olmasın diye mavi ışığı açtım. Umarım bir şey yapmazlar. Bugün ne mi yap ne düşündüm. Belki bugün bir hikaye falan anlatabilirim diye düşündüm. Yani hikayeler beğenirseniz tabii devamı da gelecek. Yani çok güzel hikayeler, yani anılarım var. O yüzden de like atmayı unutmayın. Eğer bu video 10 ve üzeri like, 10 like ve üzeri gelirse bu video part 2'si çekmeyi düşünüyorum. Ve o zaman gelin şeylerimize başlayalım. Bizimle abimin yaptığı bir hatamız vardı. Onu anlatacağım size. Aklıma ilk o geldi. Bir gün bir annem bir lahmacun okuldan döndü de abim de o zaman onda bizdeydi. Ve geldi bize dedi ki bize, annem sen ne yapıyorsun dedi. Lahmacun harcı. Lan burada da lahmacun da yaşadı da lahmacun lan çok iyi yapan da yok. Hep pide bize yani bilirsiniz Leyha'da yaşayanlar. Hep pide yaparlardı. Yani biz de sevindik yani ne güzel lahmacun yiyeceğiz diye. Ama bizim bir unuttuğumuz bir şey vardı. Tabii o da pide sonlarına lahmacun ve bunu daha sonra öğrenecektik abi. Yani gittik abi annem harcı hazırladı ve bizi ve bize benim tutacak çünkü çok zıvıktı. Yani lahmacun yani bildiğin cıvık yani çok şey tutsan yani tutsan hemen dağılıyor. Neyse işte tut. Neyse annem kapağını poşette bir örttü, sonra kapağını bulup şey yaptı. Ondan sonra ben gittim şey, nereye gitsek abi dedim. Aşağı şu gözlüğe gidelim dedi. Herhalde bilirsiniz aşağı da orada. Tamam dedik, tamam dedik. Ben de tam dedik. 2 saat bir dakika. Kaç dakika? 2, 3 dakika. Bir 5 dakika sonra oraya vardık. Yani ben abim içeri geç, sen ben hacı vereyim sen hiç burada dur dedi. Tamam dedim. Ondan sonra 2 dakika geldi hemen biraz biz arabayla bir dolaştık ve gidiyoruz biz. Ama sonrasında da bizim yaptığımız bir hata vardı. Ondan sonra daha sonra. Ondan sonra her işte geldi işte bizim lahmacun mu desek. Pide mi desek oğlum bir şey de pide de pide. Oğlum lahmacun desen ben lahmacun değil lan. Oğlum mega pide olmuş, mega pide pide.
O milli mega bir pine göndermişler bize. E bir de bizim hatamız ne biliyor musun? Ben içeri girmedim ya. Bizim de hatamız şu. Hem o abiye fotoğrafı gösterecek. Ben de gelip fotoğrafı gösterecektim. Hem de aynı şeyi yani ben iki kuralı nasıl yaptığını anlatacaktık ama yani ben de gelmediğim için ya da abim de göstermediği için lahmacun yaptı demiş ama o tabi pide fırından ne beklersiniz? Öyle mega pide be. Mega pide dedi. Hala şu an bitiremedik, bazı komşulara verdik. Yani <laughs> bizim de aptallığımız bu kadar işte. Sıradaki hikaye. Kardeşler için nasıl bir bazıları hayvanları evde hayvanları varsa kardeş onları bağ kurmaya başarır. Benim kardeşim de ilk kuşuydu. Bizim ilk aslında bir tane de iki tane kuşumuz vardı. Birisi Şakir, ikincisi de Maviş'ti. Ama Şakir bir nasılsa bir evden kaçmış ve bu da annemin biraz da olsa sorumsuzluğuna göre. Olay nasıl olduğunu şöyle de bir anlatayım ben. Ya ben bir gün okuldayım zaten. Annem Eylül'de bir okulda. Annem oradaki bir, bizim balkonda Eylül'de kardeşi kuşlar da Eylül'ün odasında, Eylül'ün odası da bir tane daha da balkon var. He işte onda da annem açık bırakmış ve tabii nasıl da olacak, hava mı alsın diye şey yapmış. Ve onda şey camını açmış. Ve onda da tabii tahmin edersiniz de Şakir'in kafesi de açıkmış. Yani annem Eylül'de o günde bir üzüldü, bir üzüldü. Lan nasıl kaçtı? Lan bir ağlıyor, ben geldi. Ulan gelmekle ağlıyor, ağlıyor. Öyle de sonra bir geldim. Lan Eylül ne oldu sana dedi. Şakir kaçtı diyor. Lan bir gülsem de yani. Yani aslında çok da kapan bir şey. Çünkü dişiydi. Yani ilk aldığımızda bizi konuşur dedik. Ama babam gitmiş. Dişiden almış işte. Yani ah. Yani yani olan Eylül oldu. Belki de o Şakir hala hayatta mıdır onu bile bilmiyorum. Çünkü artık bir ay önce kaçtıydı. Yani bu kadardı bu da. Evet arkadaşlar, bu kadar hikayelerim bu kadardı. Eğer aklıma biraz daha gelirse onları da çekeceğim. Part 2 için like atmayı unutmayın. Hepinize sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Hoş kalın. Hoşça kalın. Bay bay.